Peki. Daha önce 3 soru sormuştum. 2 soru sordum daha önce. Bugün 3 soruyu soracağım. İlk iki soruyu atlatayım size. Birinci soru, çember bir yuvarlak masa etrafına bazı insanlar oturmuşlar böyle. Kaç kişi var burada? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Demek ki bir de bu 15 kişi var burada. Top, başlangıçta bu kişide bir top var. %50, %50 ya buraya ya buraya geçiriyor. Ve her kişi aynı şekilde. Diyelim buraya topu buraya geçirdi. Bu da %50, %50 sağına soluna geçiriyor. Topu ilk kez en son eline alan kazanıyor. Yani diyelim ki topu eline alanın alnına bir kara sürülsün böyle, çarpı sürülsün. En sona kim kalırsa o kazanıyor. Önemli değil. Ne olacak ki? Yani ne kişi olsun? Ne kişi olsun? Cevap tahmin ettiğiniz cevap değil. Cevap yani şimdi en uzaktaki olay falan değil mi? Öyle şey tahmin ettiğiniz değil. Şöyle hesaplayın isterseniz. Her bir kişinin oyunu kazanma olasılığını hesaplayın. Sıfır kazanamaz kesinlikle. Sıfır çünkü en başta top elinde olduğu için sıfır kazanacağı belli. Ama birin kazanma şansı var. 14'ünde var. Hepsinin var. Her birinin şansı ne kadardır? Cevabı biliyorum ama söylemek istemiyorum. Siz düşünün biraz. İkinci soruyu dünyada kimse bilmiyor galiba. Şöyle loto çekiliyor. Ne tane numara var? Ne tane sayı var? Ve her kolonda da K tane sayı çekilecek bunun arasında. Bizim N49 almıştık. Bizim lotoda N49. K seçilecek sayı sayısı. Bizim lotoda N eşittir 6, K eşittir 6. Ve her kolonda da K tane var tabii ki. Değil mi? Her sütunda K sayı seçilebilir. K sayı tahmin edebilir. Ve emin olmak istiyoruz. L tane sayıyı bileceğimize emin olmak istiyoruz. Çekiliş ne olursa olsun. Yani o kadar L bu eşittir doğru tahmin etmek istediğimiz İstediğimiz sayı sayısı. Örneği 4 vermiştik galiba. L eşittir 4. Kaç sütun oynamalıyız? Minimum, minimum. Hepsini oynarsan tabii ki, değil mi? Minimum kaç sütun oynamalıyız? İlginç durum K2 iken, pardon K2 iken değil, L2 iken ilginç. L2 iken ilginç. L2 ne demektir bu? Sayıları yazalım buraya. Yazalım sayıları. 1, 2, 3, 4 falan diye yazalım buraya. Bir sürü var böyle. 1 ve 2'den ve şeyleri de oynayacağım sütunları da doğru olarak gösterelim. Mesela buradan bir doğru geçecek o zaman. Baş nokta da olabilir tabii ki. Buradan da bir doğru geçecek. Buradan da bir doğru geçecek. Buradan da bir doğru geçecek. Eğer her iki noktadan bir doğru geçiyorsa o zaman minimum olmalı. Değil mi? Yani bazen iki tane de geçebilir. İki doğru da geçebilir. Benim doğru tanımım başka, değil mi? Geçebilir falan. Mesela 4 sayı varsa, 4 sayı varsa iki tane 4 sayı var diyelim ki. Ve K'yı da 3 yapalım. K'yı 3 yapalım. Evet. Buradan bir doğru geçmeli. Ama bunun içinde bir nokta daha olmalı. Değil mi? 1, 2, önemli değil. A, B, C, D. Bir nokta olmalı. Onu da buraya koyalım. Değil mi? Şimdi bu ikisini içeren bir doğru var. Bu ikisini içeren bir doğru var. Bu ikisini içeren bir doğru var. Ama bu ikisini içeren bir doğru yok. Bir de onu alalım. O doğru da buradan geçsin. Bir doğru da bu. Şimdi buradan geçen bir doğru var. Buradan geçen bir doğru var. Hala da buradan geçen bir doğru yok. O da şöyle bir şey olsun. 3 doğruyla yaptık. Değil mi? 1, 2, 3, 4. Ne olacak oyunlar? Bir tanesi 1, 2, 3. Bir kolon 1, 2, 3. Diğeri 1, 2, 3 yaptık. 1, 2, 4. Bir de 2, 3, 4. 3 kolonla yapabiliyoruz. Değil mi? Mesela ne eşittir 7, 7 ise çok standart bir örnek var. O da şu. Bir doğru, bir doğru burada, bir doğru burada, bir doğru burada, bir doğru burada, bir doğru burada. Bir de bir doğru daha al. Noktaların hangileri? Noktaları 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir de bu 7. Her iki doğrudan, her iki noktadan bir doğru geçiyor. Dolayısıyla ancak minimum olabilir. Tek bir tane geçiyor. Hangileri onlar? 1, 2, 3 bir doğru. Bir sütun yani oynayacağız. Sonra 3, 4, 5. Sonra 6 mı bu? 5, 1, 5, 6.
Bunu yaptık. Şimdi bunu yapalım. 3, 7, 6, 3, 6, 7 ya da. Burası 1, 4, 7. Burası 2, 5, 7. 10, 2, 2, 5, bir de 2, 4, 6 var. 7 kolonda yapabiliyorsun. Daha da az olmaz. Bu bir aslında bir projektif düzlem. Fano düzlemi denir buna. Projektif düzlemler sayesinde bazı K'lar, bazı N'ler ve bazı L'ler için çözüm bulabiliyoruz. Birden fazla çözüm olabilir ayrıca. Peki.